Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Efendim her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugünkü konuğum kıdemli veri bilimci Faruk Çelikkanat. Faruk Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Faruk Bey, elbette sohbet edeceğiz, konuşacağız, detaylara ineceğiz. Fakat öncesinde sizi biraz tanıyalım.
Tabii öncelikle ben bu programda bana yer verip kendimi ifade etme fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İsmim Faruk Çelikkanat, 1983 Ankara doğumluyum.
Hı hı.
2001 yılında Kuleli Asker Lisesi'nden, 2005 yılında Kara Harp Okulu'ndan mezun oldum. Sonrasında 2018 yılında Ankara Üniversitesi İstatistik alanında yüksek lisansımı tamamladım. Halen Hacettepe Üniversitesi Biyoistatistik alanında doktora eğitimim devam ediyor.
Başarılar efendim.
Teşekkür ediyorum.
Peki neden bu sektörü seçtiniz efendim? Başlangıcı nasıl oldu? Nasıl buraya yöneldiniz?
Yani şöyle, aslında benim bu veri bilimi ve yapay zeka ile ilgili tanışma sürecim 2015 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaparken başlamış olduğum yüksek lisansla oldu.
Hı hı.
Bu Ankara Üniversitesi'ndeki istatistik eğitimim devam ederken tabii farklı araştırmalar, konular araştırdıkça işte yapay zeka, machine learning gibi şeylerin olduğunu fark ettik. Ve bununla ilgili daha detaylı araştırmalar yaptım ve işte sertifika programlarına dahil oldum. Çeşitli sertifikalar aldım uluslararası ve ulusal sertifika programlarından. Bunlardan örneğin bir tanesi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde aldığım büyük veri ve yapay zeka ile ilgili sertifika programıydı.
Hı hı.
Buradan çok şey öğrendim aslında.
Hı hı.
Bunun haricinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaparken çeşitli yapay zeka ve machine learning ile ilgili veri bilimi ile alakalı projeleri yürüttüm ve bazılarının içinde bulundum. Kısaca aslında bunlar bana çok şey kattı. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum çok detaya inmeden.
Tabii.
Birincisi bir projede geleceğin savaşçılarının, geleceğin savaş alanının, savaşlarının tasarlandığı bir projede terörle mücadele alt çalışma grubunda görev yaptım.
Hı hı.
Yine ben aynı zamanda keskin nişancı öğretmeniyim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Keskin Nişancı Okulu'nda da görev yaptım ayrıyeten. Buradaki görev süremde aslında işimizin doğası gereği birçok atış vardı. Yani hemen hemen her gün kursiyerlerimize atış yaptırıyoruz.
Evet.
Yani bu işin doğası bu.
Hı hı. Evet.
Tabi bu esnada benim yüksek lisansım ve işte bu yapay zeka sertifika programlarım devam ettiği bir süreçti, dönemdi. Burada ya dedim ki hani bir sürü veri var aslında. Her gün atış oluyor, defalarca yapılıyor. Aslında veri var ama şu an hiç kullanmıyoruz. Ve düşündüm hani ben bu yapay zekayı, machine learning'i, istatistiği bu atış alanında nasıl uyarlarım, nasıl kullanırım diye ortaya bir çalışma koydum.
Ya bu çalışmanın ihtiyacım işte bazı biyosensörlere, bazı materyallere ihtiyacım olmuştu.
Hı hı.
Bunları elde edebilmek için yaptığım araştırmalarda TÜBİTAK'ta yolum kesişti.
Hı hı.
TÜBİTAK'ta işte kendileri beni davet etti ve bu çalışmamı dinlediler. Onlar da beğendi ve beraber bir sürece girdik biz. Bir çalışma sürecine girdik. Benim için bir ekip kuruldu. O ekiple beraber çalışmayı yürüttük. Aslında buradaki amacımız bizim en iyi atıcıyı minimum zamanda, minimum maliyette bulmaktı ve eğitimin başarısını arttırmaktı.
Hı.
Mevcut sistemde aslında tabii doğal olarak maliyeti de düşürecektik. Çünkü normal zamanda biz atıcıların işte Ankara'ya gelip oradan bazı testlere tabi tutulup işte uygun olanları ayırıp uygun olanları tekrar birliklerine gönderiyorduk.
Evet. Hı hı.
Bu da hem mali açıdan da çok uygun olmuyordu.
Hı hı.
Bunları önlemekti aslında amacımız.
Hı hı.
Aslında çalışma detaylandıkça sadece bu atışla ilgili bağlı kalmadı, sınırlı kalmadı bu. Aslında amacımız stres altında çalışan kim varsa, şimdi bu mesela bir savaş pilotu olabilirdi.
Hı. Evet.
Veya bir iç güvenlik bölgesinde şimdi önde bir dedektörcü yürür, mayın arayan bir kişi vardır.
Hı hı. Evet.
Bu da stres altında çalışan bir kişidir. Şimdi bunların da seçimi, eğitimiyle ilgili bir şeyler geliştirebilirdik. Veya bir sporcu düşünün, tek başına bir olimpiyatta tek başına bir gösteri sunuyor.
Tamam.
O stresi düşünebiliyorsunuz aslında.
Evet.
Onlara da yönelik bir seçim ve eğitim süreciydi bu.
Çok güzel efendim.
Son olarak yine başka bir işletmenin performans değerlendirmesiyle ilgili bir çalışmalarımız oldu.
O çalışma nedir?
Mevcut sistemde aslında kişilerin bir sınıflandırma çalışmasıydı bu.
Hı hı.
Buradaki bu çalışmada aslında mevcut sistem %49 başarıyla çalışıyordu gördüğümüz. Aslında bu yazı tur atmak gibi bir şeydi.
Hı hı.
Tabii biz süreci bir analiz ettik. İhtiyacımız olan verileri ortaya koyduk. Bunları topladık ve sadece verilerin %20'siyle çalıştığımızda bu modelin başarısını %83'lere çıkarabildik. Tabii bu çalışmalarla ve bu projelerle aslında gerçek hayattaki büyük problemlerin veri biliminin ve yapay zekanın gücüyle, potansiyeliyle çözülebileceğini gördüm. Ve verinin hani ilerleyen zamanlarda gerçek yeni bir kaynak olduğunu düşündüğüm için bu alanda derinleşmek istedim ve bu alanda çalışmaya başladım.
Pekala. Faruk Bey, sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir?
Evet, şu an öncelikle TSK bünyesinde ben görev yaptığım için öncelikle bu alanda bana destek olan, önümü açan, beraber çalışan bütün arkadaşlarıma ben teşekkür etmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tabii ki yetiştim, büyüdüm diyebilirim, sonra yetiştim diyebilirim.
Hı hı.
Burada kazandığım işte liderlik, stratejik karar alma, stratejik düşünebilme, analitik düşünce ve disiplin çalışmayla ben aslında Karmaşık problemleri basit ve uygulanabilir çözümlere dönüştürebildiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel bir özellik. Bir kıdemli, yani bir veri bilimcisinde de olması gereken özelliklerden değil mi efendim?
Evet, kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum ben de.
Pekala, geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Geleceğe dair vizyonumda şimdi gelecekte verinin her sektörde veri biliminin her sektörde özellikle daha merkezi bir konumda yer alacağını düşünüyorum. Özellikle yapay zeka ve makine öğrenmesinin tekniklerinin gelişmesiyle beraber daha önce imkansız olan bazı problemlerin çözüldüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Aslında bu noktada hayatımıza çok farklı bir kavram girdi. Bu genel yapay zeka. Yani Artificial Intelligence denen AI'ın Artificial General Intelligence'a dönüşümü.
Hı hı. Nedir efendim arasındaki fark?
Bu ikisinin arasındaki farkı bahsedersek, şimdi artı yapay zeka sadece belli bir görev için tasarlanmış
Evet. Hı hı.
algoritma ve yazılımların bir bütünü diyebiliriz. Ancak genel yapay zeka ise insan zekasının tüm yeteneklerinin, tüm kabiliyetlerini taklit edebilen, öğrenebilen, anlayabilen ve çözüm sunabilen daha insanımsı bir yapıdan bahsediyoruz biz.
Hı. Hı.
Başka ayrıca şimdi veriye dayalı yapay zeka sadece veriye dayalı bir öğrenme metodu ve belli görevler için eğitebiliyorsunuz. Ancak bu görev değiştiğinde, çok farklı bir görev verildiğinde o konuda eğitilmediği için otomatikman çok başarısız olabilir diğer görevde. Ancak genel yapay zekada ise daha önce öğrendiği bir bilgiyi başka bir alanda kullanabilme yeteneğini gösterebilir bize.
Hı.
Bunlar çok değişik. Ayrıca yani veya sıfırdan yeni bir görev verildiğinde sıfırdan bir görevi öğrenebilir kendi kendine. Tabii bunların geniş uygulama alanları var. Özellikle yapay zekanın halinde Siri'ydi, Google Translate'ti veya otopilot sistemleri.
Hı hı.
Ama bu genel yapay zeka şu an hala yeni yeni aslında bazı adımlar atıldı. Bunun aslında en önemli örneği ChatGPT diyebiliriz.
Değil mi?
Evet, o çok meşhur bu aralarda.
Evet.
Bu aslında burada gördüğünüz gibi kullananlar varsa işte kişisel mesela asistanlar, sanal asistanlar. Şimdi orada bir video oluşturabiliyorsunuz. Videoyu oluşturduğunuzda o sanal asistanın çok akıcı konuştuğunu görebilirsiniz.
Hı hı.
Veya bir video hakkında veya bir makale hakkında size yorum yapabiliyor, size kısa bir özet geçebiliyor.
Evet.
Bunlar aslında daha çok hani insanımsı düşünebilen bu sistemin ortaya koyduğu şeyler.
Hı hı.
Tabi bu noktada bazı sorular da gelebiliyor. İşte yapay zeka bizim yerimizi alacak mı?
Evet, tam onu soracaktım.
Evet.
Ağzımdan aldınız.
<laughs>
Yani bu konuda da bir endişe var. Yapay zeka gündeme geldiğinden, revaçta olduğundan beri aslında bunun teknolojisi değil de bu boyutları da çok konuşulmaya başlandı. İşimizi elimizden alacak mı? Herhangi bir güvenlik tehdidi yaratır mı? Kişisel verilerin korunmasına dair. Bu konuda fikriniz nedir?
Ya şöyle diyeyim, ben şu an için kesinlikle bu şekilde düşünmüyorum.
Hı hı.
Sonuçta hala bu dediğim gibi insanımsı bu genel yapay zeka şu an işin çok başında. İlerleyen zamanda tabii bu ChatGPT ile beraber bu çeşitli pluginler, tool'lar sunuyor ve çok farklı şeyler yapılabiliyor.
Hı hı.
Bunları görerek tabii biz aslında bunun nereye gideceği konusunda biz de heyecanlanıyoruz ama bir insanın yerini alabilmesi çok uzun bir süreç olabilir.
Değil mi?
Hatta imkansız diyebilirim, ben bu şekilde düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şimdi örneğin ya, AutoCAD çıktığında mesela mimarlar işini kaybetmedi. Ama bu AutoCAD'i kullanabilen mimarlar diğerlerinin yerine geçti diyebiliriz.
Sizde yapay zekayı kullanan insanlar mı ön planda olacak?
Evet, evet, aynı şekilde burada yapay zekanın bize sunduğu imkanları kullanabilen insanlar diğerlerinin önüne geçeceğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Çok çok kıymetli bir açıklama.
Evet, ve dünyada gerçi çok ileri adımlar atılmaya başlandı bu özellikle bu genel yapay zekada. Örneğin son zamanlarda belki takip etmişsinizdir. Çin merkezli bir oyun şirketinin yönetim kurulu başkanı veya Kolombiya'da bir şirketin aynı şekilde yönetim kurulu başkanı bir yapay zeka robotu oldu. Bu alandaki gelişmelerin daha da gideceğini tabii ki düşünüyoruz. Açıkçası sonunda nereye gideceğini kestiremiyoruz.
Pekala Faruk Bey, peki sizce kimler bu mesleği yapabilir? Bu mesleği yapmak için hangi özelliklere sahip olması gerekir bir kişinin?
Şimdi bu mesleği yapmak için öncelikle analitik düşünme yeteneğine sahip olmak gerekir.
Değil mi? Çok önemli.
Evet. O açıdan olaylara bakabilmeli insan. Matematik, istatistik bilgisi, işte program, belli başlı programlama, belli seviyede programlama yeteneği olan insanlar bu işe girebilir.
Hı hı.
Ancak tabii bunun yanında iş hayatının dinamiklerini anlayabilen, ekip çalışmasına önem verebilen ve iletişimi güçlü arkadaşların da bu konuda ilerleyebilmeleri mümkün.
Hı hı. Pekala Faruk Bey. Son olarak izleyicilerimize ya da bu yolda yürümek isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii <clears throat> şimdi veri aslında günümüzün altını diyebiliriz. Veri biliminin gücünü anlamak ve bu alandaki yenilikleri Takip etmek gelecekteki bütün kariyer fırsatları açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Aslında bu tren hala istasyonda duruyor ve bu treni kaçırmayalım diyorum ben.
Pekala Faruk Bey, katılımınız için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz kıdemli veri bilimci Faruk Çelikkanat'tı. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.